Deve güreşleri yapılmalı mı, yapılmamalı mı? Şap hastalığı nedeniyle alınan karar ile birlikte deve güreşleri iptal edildi. İkinci bir tarihe kadar deve güreşleri yapılmayacak. Verilen bu karara tepki gösteren deve güreşlerinin sevilen ismi Kazım Eren Acer, Ayter alanında kamp kurdu. Deve güreşlerinin sevilen ismi Kazım Eren Acer birazdan bize önemli açıklamalarda bulunacak. Şimdi onun yanına gidiyoruz.
Evet, e, biz biliyorsunuz e, Yörük ve devecilik kültürünün yaşatılması ile ilgili e, çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Deve güreşlerimiz bizim ata miraslarımız e, ve Efeler Diyarı Aydın'ımızda, dağlarından yağ ovalarından bal akan Efeler Diyarı Aydın elimizde Yörük ve devecilik kültürümüzü yaşatmak istiyoruz. Evet, şap hastalığından dolayı güreşlerimiz şu anda olmuyor. E, yetkililerden konuyla ilgili açıklama bekliyoruz. Ve yine güzel e, görüyorsunuz ben burada üç gün boyunca e, kamp kurdum. E, çadır kurdum ve bu çağrıma duyarsız kalmayan deveci büyüklerim, federasyon başkanımız olsun, işte e, belediye başkanlarımız olsun, işte e, milletvekillerimiz olsun. Bugün burada herkes var ve burada e, güzel bir şekilde çağrı gerçekleştirdim. E, hep birlikte bu çatı altında toplandık. Yörük ve devecilik kültürümüzü gelecek nesillerimizle sağlıklı bir şekilde aktarmak istiyoruz. E, bu güzel kültürümüzü yaşatmak istiyoruz. Emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Tabii e, ülkemizde şu anda içinde bulunduğumuz süreç içerisinde şap hastalığından dolayı ciddi anlamda bir mağduriyetimiz söz konusu. yirmi beş gündür e, deve güreşlerimiz olmuyor. Tabii bunu sadece bir e, güreş anlamında değil, kültürsel bir faaliyet ve bölge ekonomisine katkı şeklinde de düşünmek lazım. Bugün bir devenin süsü püsü, e, efendime söyleyeyim havudu, havudu, efendime söyleyeyim kolonu, ağzındaki o e, bizim çul-, e, otlak yular dediğimiz, zincir yular dediğimiz kıyafetleri yaklaşık bir e, üç yüz bin lira, dört yüz bin lirayı falan buluyor. Bununla ilgili de evine, e, evin geçimini sağlayan deveci büyüklerimiz var. E, bu işten ekmek yiyen değerli deveci büyüklerimiz var. Deve, değerli deveci kardeşlerimiz, arkadaşlarımız, büyüklerimiz var. E, bu anlamda mağduriyet var tabii ki. Biz hayırlısıyla inşallah sezonumuzun açılmasını bekliyoruz. E, yirmi beş gün sonra inşallah güreşlerimiz yapılır.
Tamam. Kazım Eren Acer'e birçok vatandaş ve deve sahipleri, bu kültürü yaşatmak isteyen vatandaşlar da destek verdi. Vatandaşların yanında İncirliova Belediye Başkanı Aytekin Kaya da geldi. Aytekin Kaya birazdan açıklamalarda bulunacak.
Başkanım buyurun, bugün buradasınız. Neler söyleyeceksiniz?
Tabii bugün buradayız. Neye buradayız bugün? İşte devecilik kültürünün, yani bu işi e, yanlış anlaşılmalarından dolayı devecilerin bir mağduriyeti var. Devecilerin. Türkiye'deki sekiz vilayetimizde, bu vilayet işte Antalya, Denizli, Aydın, Muğla, İzmir, Balıkesir, Manisa, Çanakkale yörelerinde olan bu deve güreşlerinde bir mağduriyetimiz var. Bakanlıkta bu bilgide bir yanlış anlaşılma var. Onun için iki gün önce biz Ankara'daydık, bakanın yanındaydık. Ee, orada görüşmeler yaptık. Görüşmeler sonucunda Güzel şeyler gelişiyor. İnşallah e, bu işi başaracağız. Deveciler devletini sever. Deveciler bayrağını sever. Deveciler bu milletin her konuda yanındadır. Devletimizin yanındadır. Biz devletimizin yanındayız. Devletimize güveniyoruz. Devletimiz inşallah pazartesi günü bir dilekçe vereceğiz. İncirliova değil, bütün deveciler olarak ben vereceğim dilekçeyi. Dilekçeyi Tarım İl Müdürlüğü'ne vereceğiz. Tarım İl Müdürlüğü de o dilekçemizi Ankara Bakanlığı yollayacak. O bakanlıktan sonra inşallah önümüzdeki hafta bilmiyoruz, inşallah iyi bir haber gelebilir. Deve güreşleri açılacak. Bunu başaracağız, yapacağız yani. Devede dedik, anlattık yani. Devede işkembe yok, mide var dedik. Devede gadığı bok yediren yok dedik. Devede böyle bir hastalık olmuyor dedik. Ben yirmi beş yıldır da deve üretiyorum. İşte herkes de biliyor. Deve sütüyle uğraşıyorum. Yani bir hastalık çıkmadı. Bütün üniversiteler geldi bizden kan aldı. Böyle bir hastalık olmadığını beyan ettik. Onlar da çalışma yapacaklar inşallah. Tarım İl Müdürümüz yarın güzel bir dilekçe verecek. Bu dilekçenin sonucunda Ankara'ya gideceğiz. Biz dilekçeyi Tarım İl'e vereceğiz. Tarım İl de bizim dilekçemize cevap vererek Ankara Bakanlığı yazı yazacak. İnşallah salı, çarşamba demez. İyi bir haber gelecek. Deve güreşlerini yapacağız. Açacağız önüne ya. Yani bu kültür güzel bir kültür. Dünyanın hiçbir bak herkes burada bak. Çanakkale var, Manisa var, Antalya var. Türkiye'nin her tarafından insanlar gelmiş bugün burada. Niye geliyor? Herkesin bu kültüre bir saygısı var, inancı var. Başka insanların kötü alışkanlığı yok. Bu kültür yani dünyanın hiçbir yerinde yok. Ben de Avrupa'nın çok yerine gezdim ama bu kültür kadar değerli bir kültür yok. Bir cenaze olsun hepsi beraber olurlar. Bir düğün olsun hepsi beraber olurlar. Yani bu kültüre sahip çıkmak lazım. Devletimiz zaten sahip çıkıyor. İnşallah bu, bu çözeceğiz, bu işi çözüp İncirliova'ya ve bütün devecilere hayırlı bir haber hafta için duyuracağız. Hayırlısı olsun. Teşekkür ederim. Bütün gelen arkadaş katılanlara teşekkür ederim. Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Şu mu da duymaz o.
Evet, e, çadırda ben burada e, oturmuştum. Burada e, güzel bir şekilde çadır kurdum, kamp kurdum yani. Bu kültürün yaşatılması ile ilgili gelecek nesillere aktarmak anlamında yetkililerimize, değerli büyüklerimize başvurularımızı yaptık. Değerli büyüklerimizden, yetkililerden e, yörük ve devecilik kültürümüzle ilgili çalışmaların e, derhal bir şekilde e, başlamasını istiyoruz. Emeği geçen herkese teşekkür ederim.
Devecilik kültürünün yaşatılması için deveciler, deve severler, deve güreşlerini izlemeyi seven vatandaşlar hepsi bir araya geldi. Bakalım e, başvurun sonucu ne çıkacak? Devecilik kültürü yaşatılacak mı? Yoksa bu sene tamamen devecilik e, faaliyetleri durdurulacak mı?
Başkanım bugün burada toplandınız. Deve güreşleri yapılamıyor halen daha. Neler söyleyeceksiniz?
Bugün e, toplanmamızın gayesi burada. Bugün itibariyle Aydın Güreşi vardı bu tarihte. Yani bu sahada bugün. Bir tepki olsun dedik. Ya bir arkadaşlara, bir hani e, vekillere, bakanlara, yani bu devede şap olmadığını ispat etmek için kendi aramızda toplandık burada. İnşallah e, yarın e, Bazı görüşmeler olacak. Önümüzdeki hafta açılma ihtimali var. var. İnşallah açılır. Yani bizim gayemiz, bizim altı güreşimiz gitti. Önümüzde kaldı altı ya yedi güreş. Ha, bu güreşlerin hiç olmazsa altı yedi güreş devlerimiz güreşsin. Seyirci de özlemiş. Deveci de özlemiş bu işi. Yani güzel bir şey olsun diye uğraşıyoruz. Ama bizim amacımız burada toplamamızın gayesi yani bir hükümete ya bir, bir başkasına kasti bir şey değil yani bizimki. Biz yani izin almak için toplandı arkadaşlarız.
İzin almak.
Sağ olsun Antalya'dan, Çanakkale'den herkes geldi. Yani yine güzel bir katılım oldu. İnşallah yarın daha net bir cevap vereceğiz. Başka diyecek olduğum bir şey yok yani. Teşekkür ederim.
Hayırlısı olsun başkanım. Biz teşekkür ederiz.
Valla dev güreşlerin işte şapla alakası olmadığı için burada toplanalım, hep beraber bir sesimizi duyuralım dedik. Bizim develerin şapla hiçbir alakası yok. Burada arkadaşlarla toplandık. Devlet büyüklerimizden bunları yardımcı olması, bu güreşlerin açılmasını istiyoruz. Temennimiz o.
Sağ olun başkanım.
Orada çadırdan da görüntü almak istersen eğer.
Küçük kız hasta sanırım. Onunla uğraşıyor.
Çok sağ ol. İnan benim kardeşliğim yani.
Aleykümselam.
Allah razı olsun, sağ olsun.